Benim hocamdan herkese merhaba gençler. Ben Serdar Hoca. Bugün ne görüyoruz? Bilimsel gösterim konusunu anlatacağız. Kısa ama önemli bir konudur. Tek bir mantığı var. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Şunu kavradığınız zaman iş bitiyor. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz çok büyük ve çok küçük sayıları gördük ya, buradaki sayıların bilimsel olarak göstermek için aslında kullanıyoruz. Çünkü biliyorsunuz fende, tıpta artık neyse yani çok büyük ifadelerde kullanılabiliyor. Mesela bir mikrobun büyüklüğü de çok küçük bir şey olduğundan dolayı çok küçük ifadede kullanılabiliyor. Veya çok ağır bir varlığın ağırlığını göstermek için de o kadar büyük sayıları gösterirken de çok büyük sayıları kullanıyoruz. Bunların özetlenmesi için de aslında bir kriter oluşturulmuş. O da bilimsel gösterim. Bilimsel gösterimde tek dikkat etmemiz gereken şey şu. A çarpı 10 üzeri n şeklinde gösterilen ifadelerdir diyoruz da buradaki A'nın aldığı değer önemli arkadaşlar. A'nın aldığı değer 1'e eşit olabilir, büyük de olabilir, 10'dan küçük olacak. Bu ne demektir? Tek basamaklı bir sayıdan bahsediyoruz aslında, tamam mı? Bir basamaklı bir sayı olması gerekiyor. Kesinlikle oraya yazacağınız sayı bir basamaklı olacak ama ne olacak? 1 veya daha büyük bir sayı olması gerekiyor. Yani küsuratlar önemli değil ama birden büyük olsun. Gelin bunu örneklendirelim, anlatmayla olmaz. Şimdi bizim buradaki sayımıza baktığımızda bu büyük bir sayı. Burada biz sayımızı şu 96'yı göz önüne alarak yapacağız. 96 sayısını ben 1 ve 10 arasına çekmeye çalıştığımda hangi sayıyı elde ederim? 9.6'yı elde ederim. Yani ben virgülümü şuraya kaydıracağım arkadaşım. Kaç virgül kaydırıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak kaydırıyorum. Sola kaymak ne demekti? Kazanmak demekti. O zaman 9,6 çarpı 10 üzeri kaç saymıştım? Unuttum ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 üzeri 8. Bu kadar. Çok büyük sayı dediğin zaman zaten şuradaki kuvvetin pozitif ve gerçekten büyük olması gerekiyor. Buraya geldim. Sayı çok büyük olması önemli değil. Bakın şuradan itibaren atacağım. 4 virgül buçuktan sonra 4 virgül işte 536. Bu sayı 4 benim için önemli olan, çünkü 1 ve 10 arasına denk getiriyorum. Bundan sonrakinin bir önemi yok. Kaç basamak kaydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 4,536 diyorum. 10 üzeri 9 diyorum. Bu kadar. Çok zor bir şey yok yani. Aynı şekilde 1 ve 8 arasına atıyorum bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. 1,8 çarpı 10 üzeri 10 diyorum. Bu sayı verilmiş tamamen, şaşırtmasın sizi. Yani sıfırlı bir sayı verilmemiş o anlamda. Bunlar da sayı sonuçta da sıfırlı verilmemiş, şaşırtmasın sizi. Sayıyı uzun uzun yazmak zorundayım. 1,3, 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ne alacağım? Çarpı 10 üzeri kaç basamak saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 üzeri 9 yazacağım. Tamam mı? Sayı çok uzun görünebilir. Önemli değil. 1 virgül diyorum bak. Yani küsurat var gibi. Tamam. Geldim buna. Bu zaten üslü olarak yazılmış. Ben bu sayıyı 46 olarak alamam diyorum. 4,6 olarak aldım. Virgülü sola kaydığım için de bir tane 0 kazandım. 10 üzeri 8 oldu. 10 üzeri 9.
Buradaki virgülü buraya taşıdığımız zaman 2 virgül sola kaydık. 10 üzeri 8'di. 1,453 çarpı 10 üzeri 8 olması gerekiyor. 999 sayısında 9,99 1 ve 10 arasına denk getiriyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Kafaya yerleşsin. Çarpı 10 üzeri 2 basamak sola kaydığım için 2 sıfır kazandım. 5 tane vardı zaten. 2 tane de ben kazandım. Toplamda 7 sıfırımız oldu. 4,586 dedik. 4,586 çarpı 10 üzeri 3 basamak kaydım mı? Evet. 10 tane sıfırım vardı. 3 de ben kazandım. 13 olmuş oldu. Peki bu çok büyük sayılar. Çok küçük sayılarda bir fark var mı? Hiçbir fark yok. Aynısını yapacağım. Bu sefer sadece negatif kuvvet olacağını unutmayalım. Şuraya getireceğim virgülümü. Yani 4,8 çarpı kaç basamak saymışım ona bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 10 üzeri eksi 9. Çünkü benim sıfırım yok. Borçlanıyorum. Buraya geldiğim zaman bakın virgülü buraya atacağım. Aman ha şuraya gelmeyin ha, tamam mı? 1,548. 1,548 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak. Yani 10 üzeri eksi 7 oluyor bu da. 3 diyor. 3 zaten 1 ile 10 arasında olduğuna göre ben virgülü en sağa kaydıracağım. Sağa kaydırdığım zaman 0 lazım bana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. O zaman 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 oluyor. Yani borcum var. 1 zaten virgülü sağa kaydırdığımız zaman en sağa getirmem lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da ne yapıyor? 1 çarpı 10 üzeri eksi 8. 1 yazmak zorunda değilsiniz bu arada. 1 zaten yazılmasa da katsayı olarak bunun başında vardır. Geldim 4 virgül diye yazmam lazım. 2 virgül sola kaydırıyorum, unutmayalım. Önce biz tam kısmımızı yazalım. 4,38 yazdık. Çarpı 10 üzeri eksi 5'ti ya. 2 tane sağa kaydığım zaman 2 tane daha borçlandım. Eksi 7 olmuş oldu. Geldim buraya 3,5 diyorum. 3,5 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3 basamak kaydım. 3 tane 0 daha borçlandım. 2 tane vardı. Borç yiğidin kamçısıdır deyip 5'e çıkarttık bunu. 1 virgül diyorum. 1 virgül sağa kaydırıyorum. 1,444 dedik. 10 üzeri eksi 7 dedik. Geldim buna 4,9 çarpı 10 üzeri kaç tane kaydık arkadaşlar? 4 tane. Eksi 10'du. 4 daha eksi 14 bitti. Bilimsel gösterim dediğimiz olay bu. Sana ne sorarlar bununla alakalı? Ya katsayı şunu sorarlar. Yani buradaki eşitlikleri verirler. Bir tanesini eksik bırakıp der ki mesela burası A olur. Atıyorum buradaki değerin ne olması gerekiyor diye sorabilir sana. Veya şu üssü sorabilir. Çok fazla sorabileceği ayrıntılı bir şey yok aslında. Kolay bir konu. Mantığı sadece neymiş? Benim alacağım sayı 1 ile 10 arasında olmak zorunda. Bunu kavradığın zaman bunu da çözemeyeceğin soru yok. O zaman hemen yan sayfaya geçiyorsun ve bu konuyla anlattığımız soru tiplerini de çözmeye başlıyorsunuz diyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.